Selam dostlar, beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Tüm altın çeşitlerinde fiyat azalışı yaşandığını görüyoruz. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, Cumhuriyet altını, ata altın ve ons altın fiyatlarında fiyat azalışı yaşandı. Sizce daha çok düşecek mi yoksa bir anda çıkacak mı? Değerli görüşlerinizi yorum kısmında bekliyoruz. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Altın yatırımı yapacak olan bazı vatandaşlar geçmiş yıllardaki altın fiyatlarını arşiv kayıtlarından araştırıp yatırım yapacağı aracı ona göre belirleyebiliyor. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 1699 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 1699 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Çeyrek altın 2778 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 2823 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Yarım altın 5556 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 5647 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Tam altın 11.112 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 11.242 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 11.407 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 11.580 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Ata altın 11.404 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 11.535 TL'den satışa sunduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 1132 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 1256 TL'den, 22 ayar bilezik ise 1652 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Ons ise 1960 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.